Sonra kardeşlerim, temimeler eğer Kur'an'dan olursa bunda bir mahsur yoktur, bu caizdir diyen kimselerin sözleri şu sebeplerden dolayı da uygun değildir, münasip değildir. Şeriatta, Allah'ın dininde kötülüklere giden yolların tıkanılması, bu yolların önünün kesilmesi diye büyük bir esas var. Seddü zerâi deniliyor buna. Kötülüğe ulaştıracak yolların kesilmesi. Eğer biz insanlara temimeler Kur'an'dan olduğu zaman caizdir, Kur'an'dan olmadığı zaman caiz değildir dersek, insanların boyunlarında astıkları şeylerin Kur'an'dan olup olmadıklarını bilemeyiz. Birisi bu caiz itikadına itibar ederek Kur'an'dan bir temime asar. Sonra cahillerden birisi onu görüp demek ki muskalar asmak her halükarda caizdir diye düşünüp bunları asabilir. Yani bu kavil böyle bir mefsedeye götürebilir. Şöyle bir mefsedeye de götürebilir. Kur'an'dan başka temimeler asan kimselere, bu münkeri inkar eden kimselerin önünde bu bir engel olur. Engel olur. Zira bu münkeri inkar edecek kişi şöyle bir duraksar. Düşünür, adamın boyunda muska var. Acaba bu Kur'an'dan mıdır yoksa değil midir? Eğer Kur'an'dansa caiz, inkar edemeyecek. Eğer değilse inkar edecek. Bu münkerin inkar edilmesinin önünde böyle bir mani olur. Sonra yine avamdan, halktan olan cahiller böyle bir kavil kendilerine söylendiği zaman Allah Tebareke ve Teala'nın kitabıyla meşru şekilde rukiye yaparak sığınmak, şeytanlardan, cinlerden, kötülüklerden korunmak için kendisine bunları okumak, bunları zikir olarak, virt olarak tekrar etmek yerine bunları asmayla iktifa eder. Yani adam mesela uyuyacağı zaman Ayetel Kürsi'yi okumaz, nasıl olsa üzerinde Ayetel Kürsi yazılıdır diye düşünür. Bu da ne yapar? Bu gayrimeşru olan şey, o meşru olan yöntemiyle uygulamayı da unutturmaya sebep olabilir. İşte bu etkenlerde böyle bir mefsedenin önünü kesmesi için ikinci olarak, birinci olarak neydi? Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu nasları, bu umumi yasaklamalarını tahsis eden bir şey olmadığından dolayı bu umumi naslar umumu üzere mahfuz olarak kalırlar ve temimeler ister Kur'an'dan ister Kur'an dışında başka bir şeyden olsun nehyedilirler. Eğer Kur'an dışında başka bir şey ise bunun ismi şeriatımızda küçük şirktir. Küçük şirk ismine küçük denilse bile cins olarak, nev olarak büyük günahlardan daha büyük bir günahtır. Ancak eğer Kur'an'dan ise küçük şirk olmamakla beraber günahlardan bir günahtır.